Merhaba arkadaşlar, 8. videomuza hoş geldiniz. 8. videomuzda kaldığımız yerden 71. kelime ile devam edeceğiz. 71. kelimemiz die Alternative, alternatif anlamına geliyor. Örnek cümlemiz Auf dieser Strecke ist der Zug eine gute Alternative zum Flugzeug. Bu güzergahta tren uçağa iyi bir alternatiftir anlamına geliyor. Bilinmesi gereken kelimelerimiz die Strecke, güzergah, yol anlamında. Der Zug, tren anlamında. Das Flugzeug, uçak. Örnek cümlemizi incelediğimiz zaman auf dieser Strecke'de datif durumu görüyoruz. Datifte die, der oluyor. Die Strecke, Strecke'nin artikeli die. Diese bundan dolayı e takısı alıyor. E takısını almasının nedeni buradaki datif durumu. Auf diese. Eine gute'de e takıları görüyoruz. Bunun da nedeni alternatifinin artikelinin tekil şekilde die olması. Zum, zu'da her zaman datif kullanıyoruz. Datifte das Flugzeug dem oluyor. Zu dem Flugzeug kısaltılmış şeklinde zum Flugzeug yazılıyor. 72. kelimemiz die Ampel, trafik lambası ve trafik ışığı anlamına geliyor. Örnek cümlemiz Dort an der Ampel kannst du über die Straße gehen. Orada trafik ışığında karşıdan karşıya yani cadde üzerinden geçebilirsiniz. Bilinmesi gereken kelimelerimiz die Straße, cadde, sokak anlamında, gehen, gitmek. Örnek cümlemizi incelediğimiz zaman an der Ampel bir datif durumu görüyoruz. Die Ampel der olmuş. Datifte die der oluyor. Bundan dolayı burada bir datif durumu var. Kannst du bir können'den geliyor. Modal verb. Modal verblerde de ikinci bir modal verbimiz bir cümlede olduğu zaman ikinci verbimiz yani fiilimiz cümlenin sonunda yer alıyor. Burada da gehen'in sonunda yer aldığını görüyoruz. Über die Straße'de akusatif durumu görüyoruz. Akusatifte die, die kalıyordu. Bundan dolayı über die Straße yazılmış. 73. kelimemiz das Amt, daire yani resmi daire anlamına da geliyor. Örnek cümlemiz Das Arbeitsamt befindet sich neben dem Busbahnhof. Anlamı çalışma dairesi otobüs terminalinin yanında bulunuyor. Bilinmesi gereken kelimelerimiz sich befinden, bulunmak, der Busbahnhof, otogar, otobüs terminali, neben yanında. Örnek cümlemizi incelediğimiz zaman neben'den sonra bir datif durumu görüyoruz. Busbahnhof'un artikeli der, D ya da datifte dem oluyor. Bundan dolayı neben dem yazılmış. Neben dem'de bir datif durumu var. 74. kelimemiz sich amüsieren. Refleksif fiilimiz eğlenmek anlamına geliyor. Örnek cümlemiz Bei dem Fest haben wir uns sehr gut amüsiert. Anlamı kutlamada, partide ve şenlikte çok eğlendik. Bilinmesi gereken kelimemiz das Fest, kutlama, parti ve şenlik anlamına geliyor. Örnek cümlemizi incelediğimiz zaman bei dem Fest'te bir datif durumu görüyoruz. Datifte das, dem oluyordu. Bundan dolayı bei dem burada bir datif durumu var. Haben wir uns fiilimiz refleksifti. Refleksifte de wir da uns kullanıyoruz. 75. kelimemiz am Anfang, başta, başlangıçta anlamına geliyor. Örnek cümlemiz Am Anfang war alles sehr schwierig. Anlamı başlangıçta her şey çok zordu. Bilinmesi gereken kelimelerimiz sein olmak, schwierig zor, güç anlamına geliyor. Örnek cümlemizi incelediğimiz zaman sein'in geçmiş zamanda kullanıldığını görüyoruz. War. Am Anfang'da da an dem durumu görüyoruz. Burada da kısaltılmışı am şeklinde yazılmış. Burada da bir datif durumu var. 76. kelimemiz am besten, en iyisi anlamına geliyor. Örnek cümlemiz Am besten du gehst zur Information und fragst da. Anlamı en iyisi danışmaya gidiyorsun ve oradan soruyorsun. Bilinmesi gereken kelimelerimiz gehen gitmek, die Information danışma bilgi, fragen sormak. Örnek cümlemizi incelediğimiz zaman zu'nun her zaman datif olduğunu biliyoruz. Zu der Information birleştirilmiş şekilde zu yazılmış. Informasyonun artikeli die, datif durumunda die der oluyor. Zu der birleştirilmiş hali zu oluyor. Du gehst zu Information und'dan sonra tekrar bir du gelmediğini görüyoruz. Öznenin aynı olduğundan dolayı tekrar yazılmamış. Direkt fragst gördüğünüz gibi fiil yazılmış. 77. kelimemiz an, D ışık açık olması anlamına geliyor. Örnek cümlemiz Dann sehen wir uns also am Dienstag. O halde salı gününde görüşürüz. Bilinmesi gereken kelimemiz der Dienstag, salı günü anlamına geliyor. Gene burada gördüğünüz gibi an dem Dienstag bir datif durumu var.
Der da dativ durumunda dem olduğu için an dem kısaltılmışı am olmuş. An kelimesiyle devam ediyoruz. Örnek cümlemiz Ich warte am Bahnhof auf dich. Seni tren istasyonunda bekliyorum anlamına geliyor. Bilinmesi gereken kelimelerimiz der Bahnhof, tren istasyonu anlamına geliyor. Warten fiilimiz beklemek. Warten'ı auf akkusativ ile kullanıyoruz. Örnek cümlemizi incelediğimiz zaman auf dich, warten'dan dolayı auf gelmiş. Dich de akkusativ durumunda seni bekliyorum. Nerede? Am Bahnhof, an dem Bahnhof. Burada da bir dativ durumu var. Datifte der, dem oluyordu. Kısaltılmışı da am yazılmış. An kelimesiyle tekrar devam ediyoruz. Das Licht war die ganze Nacht an. Işık bütün gece açıktı anlamına geliyor. Bilinmesi gereken kelimelerimiz das Licht, ışık, die Nacht, gece, sein, olmak, ganz, bütün, tüm anlamına geliyor. İlk örnek cümlemizi incelediğimiz zaman sein fiilinin geçmiş zamanda kullanılmış olduğunu görüyoruz. War, burada sein fiilinden geliyor. Die ganz, buradaki e takısı da Nacht'ın artikelinin die olmasından dolayı. 78. kelimemiz analysieren, tahlil etmek ve analiz etmek anlamına geliyor. Örnek cümlemiz Die Politiker analysieren die Situation auf dem Arbeitsmarkt. Anlamı politikacılar iş piyasasındaki durumu analiz ediyor. Bilinmesi gereken kelimelerimiz die Situation, durum, der Arbeitsmarkt, iş piyasası, der Politiker, politikacı anlamına geliyor. Cümlemizi incelediğimiz zaman die Politiker burada plural yani çoğul şeklinde yazılmış olduğunu görüyoruz. Normalde tekil hali der Politiker, politikacı. Bundan dolayı da çekimlenirken analysieren yazılmış. Die Politiker çoğul olduğu için analysieren şeklinde yazılıyor. Die Situation auf dem Arbeitsmarkt, auf dem Arbeitsmarkt'ta da bir dativ durumu görüyoruz. Datifte de der dem olmuş. Bundan dolayı auf dem, buradaki dem dativ durumunu gösteriyor. 79. kelimemiz anbieten, sunmak, teklif etmek, ikram etmek anlamına geliyor. Örnek cümlemiz Darf ich Ihnen etwas zu trinken anbieten? Size içecek bir şeyler ikram edebilir miyim? Bilinmesi gereken kelimelerimiz trinken, içmek, etwas bir şey anlamında. Cümlemizi incelediğimiz zaman Ihnen burada büyük yazıldığı zaman Höflichkeit formunda yani nezaket formunda konuşulduğunu, söylendiğini görüyoruz. Buradaki size anlamı sizeyi i'nin büyük yazılmasından dolayı anlıyorum. 80. kelimemiz, son kelimemiz der Anbieter, arz eden satıcı anlamına geliyor. Örnek cümlemiz Ist das ein private Telefonanbieter?
Bu özel bir telefon satıcısı mı? Sunucu, arz eden anlamında. Bilinmesi gereken kelimelerimiz privat, özel, das bu anlamına geliyor. Örnek cümlemizi incelediğimiz zaman ist'in başta olduğunu görüyoruz. Bu da soru anlamı katmış. Ein'den sonra e takısı gelmiş. Bu e takısının gelmesi nedeni, private'deki e takısının gelmesinin nedeni anbieten'in artikelinin d olması. Bu kuralla beraber videomuzu bitiriyoruz. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyor. Diğer videolarda görüşmek üzere.